Selamlar sevgili arkadaşlar. Bir E T S iki videosuyla daha karşınızdayız. Ee, dert, tasa, ne var ne yok diyeceğim, hiçbir bok yok. Bizim sunucuda kimsede dert yokmuş arkadaşlar. Bunu görmüş olduk bu arada. Ee, bir dert kanalı açtım. Anasını satayım, kimsenin derdi yok. E U dört konuşuyorlardı. O derece.
Lay lay lom kanalına dön.
Yani umarım, bu arada o kanalı silerim. Umarım sizin de böyle derdiniz yoktur. E, bu aradan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayın. Benim dertlerim de bu. Dertlerimi çözün kardeşim. E, açıklamada bulunan linkten Discord'umuza gelebilirsiniz. Gerçekten cidden e, aklınız takıldı. İşte ne bileyim abi şurada bir önerim var mı? Şurada bir şeyim var mı diye düşünceniz, düşüncemi soran olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Özel Instagram'dan yazabilirsiniz. Hakkında kısımdan. Yani her türlü sorabilirsiniz. Discord'a gelerek de sorabilirsiniz. Onu videolarda falan e, konuşuruz. E, çok da bir heh,
Bu arada benim güzergahı daha hesaplayamadım.
o da iyiymiş. Hani çok da bir milletin derdi var mı? Ya dert ekonomi zaten kardeşim, ülkenin geneli. Ekonomide biz çözemeyeceğimiz için veya bizim yapabileceğimiz bir şey olmadığı için e, şu anda onu konuşamam. Onun dışında başka dert var mı Rüzgar?
Şu kadar yok.
Yani Rüzgar'ın derdi yok zaten. Rüzgar yeni bir bilgisayar aldı. Kendisi e, hayırlı uğurlu olsun tabi. Takılıyor, oyunlar oynuyor. İlk oyunu benimle yaşadı. Allah herkese bilgisayar nasip etsin. Mesela bilgisayara girmişken arkadaşlar, laptop mu bilgisayar mı derseniz, geçen yayınlarda da bahsetmiştik. Bilgisayar derim. Neden diye soran olursa, hani laptopla eğer bir işiniz yoksa, ne bileyim e, işte
Yani iş adamı değilseniz gerek yok.
ya, ya iş adamı iken bile laptop ihtiyacınız yoksa kesinlikle laptop almayın. Ha, çok paranız vardır. Yanına bir P C yerine laptop da alabilirsin yanına bak. Ama sizi bilgisayar, laptop üç yıl götürüyorsa bilgisayar yedi yıl götürür. Öyle söyleyeyim. Bilgisayar bir upgrade edebiliyorsun. Yani bilgisayardaki parçayı değiştir. Sen yerine başka bir şey daha. Ekran kartını yenile, işlemcini yenile.
Tabii.
Onun mis gibi hayatına devam et.
Yola çıktım bu arada.
Hemen çıktım. O yüzden e, laptopçu seven arkadaşlarımız için kızmasınlar.
Ben de çıktım. Ben de çıktım.
Ya, harbiden öyle arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. E, laptop bir tık size pişmanlık yaratabilir. Yani laptopu deneyip de iyi diyen varsa da saygı duyarım ama ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Hele ki e, bazı markalar var, ver, vermek istemiyorum, onu Rüzgar da vermesin. Belki yarın bir gün sponsor olur, överiz. <laughs> Yani bazı markalar var, fan sesinden uçarsınız arkadaşlar.
Markalarla alakalı bir şey değil aslında. Tüm laptoplarda ben ışığı kapatacağım diye çarpı.
Laptop ısınıyor abi. Aslında laptop oyun için yapılan bir şey değil. Laptop sen önünde filmini açarsın. Ne bileyim not defterini açar, bir şeyler yazarsın. E işte kısıl toplarsın falan filan. Yapabileceğin laptopta bu.
Laptop iş bilgisayarıdır ya. Ya da bir konferansa katılırsın görüntülü.
Hani abicim Aynen öyle.
Onun için kullanılır.
Yani İngilizce çalışırsın. Hani video hazırlamaya bile çok uygun değil ama mesela YouTube'cusundur, işte İngilizce videosu çekiyorsun, Türkçe videosu çekiyorsun veya film inceleme videosu izliyorsun. Belki sana laptop yeterli olabilir. Fakat oyun oynayacaksan kesinlikle bilgisayarı tercih ederim kardeşim. Al bilgisayarını, oyununu oyna, otur koltuğuna, masaüstü, ısınma derdi yok. Yani ısınma derdi var illaki ama böyle bir ısınma derdi yok.
Bu arada şöyle size şöyle söyleyeyim. Yaklaşık beş saattir e, oyun oynuyoruz beraber. Hiç ısınma yok.
Ya abi bilgisayar ısınmaz. Bir de işlemci soğutucun varsa o de keyfine dert sıcak günlerde.
Hatta FIFA yirmi üç bile oynadık. C gittik C S G O oynadık. E T S oynuyoruz. Belki birazdan Battlefield gireceğiz. Isınma yok yani.
Yani şunu size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, laptop sana çok bir şey vaat etmez. Ha, alırsın, kullanır mısın, kullanırsın ama yani bir iki sene sonra emin ol ırzına geçmiş bir şekilde kullanırsın. Laptop çabuk eskir. Yani kimsenin moralini bozmak istemem ama maalesef böyle. Bak mesela Rüzgar'a abi bana dedi ki laptop mu alayım P C mi? Ben ne dedim? Aklın varsa bilgisayar alırsın dedim.
Bir de PlayStation oynuyoruz.
Ha, bir de PlayStation sordum. Ben de PlayStation'a şöyle bir yorum yaptım. PlayStation alacak kadar param varsa ki oyunlarına da bin iki bin lira verecek kadar param varsa git PlayStation al. Ama bilgisayar gibi asla kullanamazsın dedi. Şu an sor bakalım Rüzgar'a, memnun mu değil mi? Memnun musun Rüzgar?
Memnunum tabii.
Yani iyi ki bilgisayar almışım diyor. Güzel de bir bilgisayar topladık. Tam tamına yirmi üç yirmi dört bine geldi. Ee, içinde bin altı yüz altmış süperi var. beş bin beş bin altı yüz X'i var A M D Ryzen işlemcide. Asus B dört yüz elli M anakartı var. on altı gigabayt RAM var. altı yüz elli power'lık bir kasa var. Ee, monitör dört bin küsür aldık işte. Ee, Asus'un yüz kırk dört hertz bir M S monitörü. Monitörler çok pahalanmış arkadaşlar.
Monitörler de çok pahalı ha. Onu diyecektim.
Monitör ekran kartından pahalı, öyle söyleyeyim. Yani bazen baktım Rüzgar'a altmış hertz beş M S lan. Adamı gördüğünde iki, adam seni on saniye önce falan görecek yani, o derece. O yüzden monitörler gerçekten çok pahalanmış. Zaten Rüzgar'a ben on sekiz liraya on yedi liraya P C'yi topladım. Monitörle beraber uçtu. Yani cidden sıkıntı.
Bir de ben alana kadar zam geldi. Böyle üç yüz beş yüz lira hepsi.
Evet evet. Ya ben yirmi bir buçuğa ayarladım. O yirmi dört yirmi beşe alabildi bir haftada. Siz düşün. Paranız varsa arkadaşlar kesinlikle alın.
Her şey zam geldi.
Yani öbür hafta alayım, bekleyeyim belki düşer mi demeyin. Sakın, bizim ülkede bir şey düşmez abi. Artan bir hiçbir şey düşmez. Dolar düşse bile hani o fiyatlar düşmez. Düşmüyor zaten anasını satayım. Yani doların da düşeceğini pek de hani öngörmüyor kimse. O ha, söyle.
Mesela ben şu an laptopta oynuyor olsaydım hem ekran çok küçüktü.
Oynayamazdım.
Görüş alanı çok kısıtlanıyordu. Hem yani şu ana kadar en az on on beş kez donmuştu, kasılmıştı yani. Lag girmişti.
Ya abicim laptop sana
Şu an mesela hiç kasmadan oynuyorum.
e, laptop sen laptopun içinde üç bin elli olsun, T I olsun fark etmez. Laptop tam performans vermez.
Bir laptop gördüm.
O yüzden gel gelelim ki P C, hani laptopa kesinlikle yüzde yüzünüze ihtiyacınız yoksa bilgisayar alın arkadaşlar. Bilgisayar sizi emin olun çok iyi yerlere getirir. Hani
Bir şey diyeceğim, ben arkandayım abi. Virajda yavaşladım, o yüzden kaçırdım seni de.
dua edersiniz.
Bekle istersen beni.
Ne?
Bekle istersen beni, beraber gidelim.
Ee, yavaş gidiyorum ben otuzla. Şimdi e, gelecek olursak futbola. Üç büyüklerden aslında Trabzon'dan gireceğim. Trabzon'a biraz kısa bir hashtag açacağım. Bazı E T S videolarında artık sporla ilgili bir muhabbetler yapacağız. Bazen de belki de kanal kurarım, bilmiyorum. Turuncu Futbol diye bir hesap açarız. Ee, Trabzon'a
Bu arada benle de FIFA videoları gelecek.
evet, bunu da çektik.
Haberini verelim.
Trabzon e, şeyine girersek futbol podcast'ine. Aslında podcast diye düşünün. Arkamdaki sen misin?
Ha.
Hani Trabzon Galatasaray maçına gelecek olursak e, hakem faciasından önce bu arada Fatih V F bir girmiş.
Aynen, ben de gördüm onu şimdi sol altta.
Video sonrası gireriz. E, Trabzon gerçekten kötü oynadı. Ben teknik direktörleri ismini unuttum. Affola Trabzon taraftarlar arkadaşlar için.
Şey, Golcüydü.
He. Hani ben Ocak ayını görmem. Gerçekten çok kötüydü. Bak Galatasaray, ben bir Galatasaray olarak söylüyorum. Galatasaray çok hazır bir şey değildi. Yavaş gel kardeşim, yavaş gel.
Tamam ya. yüz otuzda geliyordum.
Galatasaray hazır bir kadrosu yoktu. Ee, iyi bir futbol oynamadı aslında da Icardi'nin güzel futboluyla çok da iyi oynamadı. Şimdi Kayseri'ye nazaran iyiydik ama Trabzon çok kötüydü. Ee, o yüzden Trabzon'un ya transfer midir artık teknik direktör değişikliği midir veya Türk teknik direktörün ben ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Trabzon'a. Kesinlikle ligi bilen, e, ligin atmosferini bilen, Trabzon'un aidiyetini bilen bir teknik direktör olmasını istiyorum.
Abdullah Avcı.
Ya bilmiyorum, kim gelirse isim vermek istemiyorum. Şimdi Beşiktaş'a gelelim. Kendisi de Rüzgar da Beşiktaşlı bir taraftar olarak. Beşiktaş yönetimini e, iyi bulmayan birçok kişi var Beşiktaş'ta.
İstifaya çağırdı.
Ben mesela Pendikspor maçında
Aa, el freni çektim yanlışlıkla, dur.
Pendikspor maçında ben Şenol Hoca'ya yazdığını düşünüyorum. doksan dakikada bir sıfır Pendik'e yatamazsın abi. Atarsın yani. Pendik maçını izledim. kırk beş dakika. Daha fazla da izlemiş oluyorum, hatırlamıyorum. Pendik'te futbolcuların ayakta durduğunu görmedim. Adamlar dümdüz taca gidiyordu. Yani şu Pendik maçında bir sıfıra yatmak bence maçın verilmesine sebebiyet oldu. Penaltı bana göre de penaltıydı. Korner pozisyonuna gelecek olursak burada her şey dobra konuşuluyor arkadaşlar. Birçok video var.
İçeride mi dışarıda mı? Tam net bir bilgi verilmese de yani dışarıdan gelen açı da var. Aslında mesela bazı arkadaşlar şeyi paylaşıyor.
Ya
İşte topa vurulduğunda içeride gözüküyor ama yukarıdan bakarsan da dışarıda. Yani top yüksek, yüksek en yüksek hale geldiğinde topun nerede olduğunu bilemiyorsun. Şimdi
Şimdi eee, sen konuş ondan sonra konuşayım ben.
topa vurduktan sonra ortayı açan kimdi bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Topa vurduk ne?
Mustafa. Masuaku.
Yani Masuaku. Masuaku ortayı açtığında zaten hakem direkt bayrağı kaldırıyor. Yani dışarıdan geldiğini gördüm diyor. Hani VAR'a gidilmedi falan gibi bir mevzu olamaz. Çünkü adam zaten çalıyor. Düdük de gol olmadan önce çalınıyor aslında. Yani VAR'a gitse de bir şey değişmez. Çünkü oyun durmuş aslında. Gol veremez.
Şimdi şöyle ben şey diyecektim. Eee, genellikle şey şimdi kimsenin ahını almayayım da genelde <chuckles> Galatasaray hesapların paylaştığı bir video var.
Ana avrat sövüyormuşlar.
Top dışarıdan geliyor. Eee, dikkat ederseniz arkadaki kel adamın kafası kuymak gibi uzuyor orada. Ama Beşiktaş'ın paylaştığında kalecinin ayağı hareket ediyor diyorlar.
Ya vallahi bilmiyorum ben.
Safa abi dahil. Kalecinin normal bilek refleksi. Bunda bir sorun olmadığını düşünüyorum yani. Adamın kafasının uzaması mı kalecinin bileğini hareket ettirmesi mi sence daha mantıklı geliyor sana?
Yani işin sonunda Beşiktaş bir sıfıra yatmamalıydı abi. bir sıfırla bitirmemeliydi maçı. Veya bir sıfırda doksan olmuş. Abicim bu maç iki, üç, beş, altı bence çok rahat olabilecek bir maçtı. Ee, ben o maçı Şenol Hoca'ya yazdım. Tamam, ilk maçlarda belki teknik direktöre bu kadar şey yapılmaz ama
Yani yine gittim biraz önden ya. Biraz yavaşlasana ben.
ışıkta bekliyorum.
Şey gibi.
Ee, yazılmaz ama ben Şenol Hoca'ya yazdım. Hani o kadro Pendik'i çok rahat yenerdi. Yedek kadro bile Pendik'i yenerdi. Beşiktaş'tan açımız böyle. Fener maçına gelecek olursak e, Fred'in bir pozisyonu var tartışmalı aslında.
Oy.
E, Fred'in pozisyonu penaltı. Penaltı demişim. Ne yapıyorsun lan?
Pardon hocam. yüz otuza gelince duramıyorum ya.
Fred'in Fred'in pozisyonu offside'ti. Neden offside? Tadic zaten offside'la başlıyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız kural değişti işte topa birçok kişi değdi falan diyor da. Zaten hakem yeni kurala göre direkt offside çalmıyor.
Ya
Bir. İkincisi zaten offside'la başlayan bir pozisyonun hani offside olmama ihtimali yok. Offside'la başlıyor abi. Şimdi sen offside vermek zorundasın. Offside'la başlayan bir atağın sonunda hani olsa ki dışarı çıksa, out olsa, ne bileyim taç olsa tamam diyeceğim. Hani artık o, o şeylikten çıkmıştır. Ama e, top ceza sahasına gidiyor. Fenerlere Fenerliler pas veriyor. İşte Dzeko falan müdahale ediyor. Oradan tam Samsun'a derken Tadic'in ayağında mı kalıyordu orada? Bir şey oluyordu. Sonra gol oluyor. Bence offside. Sizin kararınız nedir bilmiyorum. Lütfen küfürlü yorum yapmayın.
ben
Ben burada tarafsız yorumculuk yapıyorum. Hatta ilk başta başlayarak Galatasaray'ın maçta kötü olduğunu söyledim.
Yeterli değildi bence. Trabzon çok kötüydü. Galatasaray e, bir kere kadrosu da hazır değil. Şimdi Kerem'le Barış olmaz. E, bu ikisi yani bu kanat rotasyonu olmaz abi. Kesinlikle olmaz. Yani ikisinin de artık içeri çekilip bir ders mi verilmesi gerekiyor veya işte birkaç maç maç, maç oynatılmaması gerekiyor bilmiyorum. Çok top eziyorlar.
Şimdi biz Galatasaray'a geçtik ama ben Fener hakkında bir şey söyleyecektim. Ben Fred'in pozisyonunu izlerken eee, başta bir gözüm de tam ekranda değildi, şimdi şey yapmayayım. Bir offside olarak gördüm. Sonra tekrarını izlediğimde Samsunlu bir defansın bozduğunu gördüm offside'ı.
Abicim Fred pozisyonu offside değil. Fred'in öncesinde Tadic'in pozisyonu offside. Sol kanattaki Tadic olduğu bölge offside. Fred'le alakası yok. Fred'in pozisyonunda offside yok zaten.
Aa, kaçırdım ya.
Ee, Fener'i tebrik ediyoruz. Samsun iki sıfır yendi. Şimdi Samsun'un işte Twitter'da şeyler de var işte Samsun'un defansı çok iyi falan diyen var. Tarihin en iyi, ligin en iyi defansına sahip diyen arkadaşlar da var. Ben yani bilmiyorum. Ligin yani iki maçta ligin en iyi defansı olmaz.
En oturmuş defansa sahip diyorlar.
Bu bir. İkincisi e, Fred'in pozisyonunda da öyle. Defans öne çıkıyor. Arka bomboş. Arkada iki tane beklerde futbolcular var. İşte oyuncu, Samsun'un oyuncular var. Ve e, offside kuralını bozuyorlar. Yani böyle bir defans olamaz. Yani defansları bence iyi değildi. Yani Fener'de tebrik etmek lazım. Güzel maçtı. E, bence yani Dzeko'ya da fazla yükleniyorlar.
Hakkını verdiler yani.
Çünkü yani Dzeko'nun zaten böyle pozisyonları var. İşte out'a vurma falandır. E geçen maçta Antep'te de iki gol attı abi. Yeter. otuz yedi yaşında adam yani. Her maç beş altı gol atıp aslında bekleme, beklememek lazım. Ee, Beşiktaş'ı anlattık. Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray maçındaki hakem faciasını artık yani anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Sacha Boey'inki penaltıydı. Mertens'inki de net penaltıydı. İki tane korneri out verdi. Yani rezalet bir maçtı ya. Rezalet bir maçtı. Önüne gelene sarı kart verdi zaten. Hani yürüyen sarı kart bir hakem vardı ortada. Ne diyeyim abi, Türkiye Ligi gitgide iyice hakemler tarafından berbatlaşmaya başladı.
Yani ben Mehmet Büyükekşi olsam, iyi ki değilim. Ee, İngiliz yani yabancı ülkelerden hakemler getirmeye çalışırım.
Ya mevzu yabancı da değil abi. Yabancıya da kalmayalım. Ya bizim ligde niye hakem olmuyor abi? Yani Türkiye Ligimizde mesela bak ben şeye de karşıyım. Türkiye'de forvet yok diyoruz. Ama seksen beş milyonluk nüfusla nasıl forvet çıkmaz? Bu da torpilin eş-, eşiğine geliyor aslında. Torpil memleketin ana teması olmuş anasını satayım.
Şimdi her yerde izliyoruz böyle yani. YouTube Shorts'ta bile ne kadar önermiyorum gezmenizi ama. Yani biraz gezseniz ne kadar yetenekli çocuklar olduğunu görüyorsunuz.
Abi torpil torpil.
Hiçbiri futbolcu olamamış.
Ya Türk kuralının saçma olduğunu da söyleyeyim.
Mesela
Benim için Türk kuralı nasıl olmalı biliyor musunuz arkadaşlar? Türk kuralında diyeceksin ki altyapından çıkardığın oyuncuyu veya işte on sekiz işte on dokuz yaş altı, tam on sekiz on yedi yaşında adam futbolcu, atıyorum on maç oynayacak birlikte veya işte bin dakika oynayacak veya dokuz yüz dakika oynayacak, tamam mı? Bunu işleyeceksin. Ve otuz yaşındaki kırk yaşındaki adam Türk kuralı nedeniyle oynuyor. Bu adam Türkiye'ye ne katkısı olacak kırk yaşındaki adamın? Ne farkı olacak abi? Diyeceksin ki altyapından çıkardığın üç futbolcu veya iki futbolcuyu bir lig sezonunda on maç oynatacaksın veya beş yüz dakika veya dokuz yüz dakika. Bak gör o zaman nasıl oynuyor. Arda Güler nasıl oynuyordu Fenerbahçe'de. Birçok futbolcu bu yüzden oynayamayarak gidiyor. Yani altyapıda gidiyor işte Avrupa devletlerine. Avrupa'da ülkelerinde ne oluyor? Takımlarında kokulamadan gidiyor. Çünkü oynatmıyorlar. E, Türkiye'de antrenman sistemi zaten baştan yanlış. Antrenman yok. Bir futbolcu geliyor, gelişmeden geri gidiyor nasıl satayım. Avrupa'dan geldiği gibi alıyor. Biz aslında futbolculara kızıyoruz işte bir orta açamaz mı kardeşim? Aslında geliştiren yok. E, futbolcu tamam bir şekilde kendini geliştirmeli de. E, antrenör niye var? Futbolcuyu geliştirmek için var. Çok saçma. E, o yüzden Türkiye'de futbol ilerlemesi için çok ekmek yemesi lazım arkadaşlar. Bilmiyorum yani, hayırlısı olsun.
Abi doğru.
Bu sezon yarın, ha bugün çektiğim gün aslında gün oldu. Akşam Molde Galatasaray maçı var. Umarım yeneriz. Mesela transfer çalımlarına gelecek olsak bana tamamen saçma geliyor. Kulüplerin birbirine transfer çalım atacağım diye çocukça milletin e, işte rakiplerin elinden futbolcu alması gerçekten kulüplere artık zarar vermeye de başladı. Yani e, bir kesimin kulübün yardımcısı çıkıp biz işte şu yerden elimizden koyduğu gibi alırız falan cümleleri de hoş değil bence. Ya abi bir futbolcuya talipsen, bir futbolcuyu da sen fazla para veriyorsan tamamdır. Ama sen almış olursun. A futbolcuya atıyorum rakibin on milyon verdiği takdirde sen sekiz milyon verip alıyorsan bu çalımdır, tamam. Ama bana kalırsa çalım mevzusu tamamen saçmadır. Bir futbolcuyu aldıysan almışsındır. Hani artistin bir lüzumu yok. Hava atmanın da bir lüzumu yok. Almışsın. Camianı da gaza getirmenin bir anlamı yok. Camiana sun. O futbolcuya sahip çık. Benim için rakibin de iyi bir takım kurması hoşuma gider. Neden? Rekabet artar. Bir takımın on yıl şampiyon olduğu bir ligde rekabet yoktur. Bakın Alman ligine, Almanya ligine bakın. Avrupa Bayern Münih on bir yıldır şampiyon anasını satayım. Ne zevki var? Alman ligi ben zevk görmüyorum. Ama Premier Lig'e bak. A takımı bir anda şampiyon da olabiliyor. O yüzden rekabetin olması her zaman güzeldir. Taraftar olarak holigan olmayın arkadaşlar. Objektif olun. Ee, birçoğun, birçoğunuzun işte holigan olan birçok kişi genelde işte genç kesim, ergen kesim.
Sövmeyenin bir anlamı yok. Adama Twitter'dan bir yorum yazıyorsun. Hemen ana avrat sövüyor mesela. Ne gerek var? Objektif bir yorum yapmışsın. Saygı duyarım. İyi günlerde. Gerçekten emin olun insanlık kazansın ya. Boş verin abi. Evet, bizden bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biraz podcast tadında oldu. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Rüzgar'a da katıldığı için teşekkür ediyoruz. Açıklamada bulunan linkten sorumuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Sevin. Seveni sevin. Ailenize değer verin. Görüşmek üzere. Hoşça